Tekrar merhaba herkese. 10. Sosyal Medya Ödülleri'nin 4. günündeyiz. Bugün de çok güzel kategorilerimiz var. İlk kategorimiz de en iyi DJ. Birazdan introsunu girecekler ve hiç sürpriz bir isim olmadığını tahmin edeceksiniz. Sonrasında da çok keyifli bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi izleyebiliriz. Evet, en iyi DJ ödülümüz Mahmut Orhan'a gidiyor.
Arkadaşlar.
Hoş geldiniz Mahmut Bey. Bence çok hak edilen bir ödül. İTÜ öğrencileri de çok güzel ödülünüzle birlikte.
Şöyle bir poz vereyim ödülümle.
<laughs> Evet, böyle bir ekran görüntüsü alınsın öncelikli olarak. Çok teşekkürler gençleri kırmayıp katıldığınız için. Bence bugün bu 15-20 dakikada çok keyifli ve ilham verici konuşmalar gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Öncelikli olarak kısaca bir önce duygunuzu rica edeyim. Gençler ve siz çok güçlü bir bağlarınız var. Kısaca bir onu alalım önce.
İTÜ'den böyle bir ödül almak benim için çok onur ve gurur verici bir durum. Zaten ödül almayı cidden seven biriyim. Çünkü bana acayip ilham veriyor. İlk bu ödülü duyduğumda o gün bilgisayar başına oturuşum bile daha farklı oluyor. O yüzden benim için çok önemli. Benim müziğime bağlayan şeylerden biri. Bu ödüller sadece böyle somut bir şekilde değil, insanlarımızın beni dinleyip bir şeyler hisseden insanların bana yazması en büyük ödüller aslında. Benim müziğimle hayat bulup bir neşe sahibi olmaları benim için en büyük gurur diyebilirim ve benim için çok önemli. Buradan herkese çok teşekkür ederim. Oy veren, destekleyen herkese.
Biz de teşekkür ederiz canlı yayına katıldığınız için.
Ne demek.
Ben birazcık zaten sizi herkes tanıyor, tüm gençlik tanıyor. Müzik ve gençlik çünkü bir bütün. Sizin de müziklerinizi gençlerimiz çok seviyorlar. Biraz böyle aslında hayatınızla ilgili kısa anekdotlar ve hikayelerinizle ilgili sorular sormak istiyorum. Gençlerimizden de gelen sorular. Burada aslında çok kolay bir hayatınız olmamış bu noktaya gelene kadar. Globalde bizi çok iyi temsil eden bir DJ'siniz. Yani artık markalaşmış noktadasınız. Karşılaştığınız çok büyük zorluklar olmuş. Yani işte MacBook'ları alabilmek için kulaklıklar vesaire. Bu yolda sizlere ne motivasyon, bu kadar büyük motivasyon kaynağınız neydi? Aslında şöyle bir parmağınızı şıklattığınızda bu noktaya gelmediğinizi biliyoruz. Biraz Hem zorluklar hem pes etmeme, vazgeçmeme, motivasyon kaynaklarınızı anlatırsanız ilham olabilir diye düşünüyorum gençlere.
Aslında ben ilk bilgisayarımı alırken 800 TL gibi bir para topluyordum. Saatler sattım, pantolonlar sattım, bir şeyler yaptım, tişörtler yaptım, onları satmaya çalıştım. O ilk etapta o ilk bilgisayarımı toplayıp müzik yapabilmek için. O zamanlar Bursa'da yaşıyordum. O dönemde benim sattığım bir eşya bile benim müziğime inanılmaz bir motivasyon sağladı. Çünkü o bilgisayarı alabilmek benim için hayaldi. Bir sene sonra bilgisayarıma kavuştum ve bir kulaklık aldım. Ondan sonra müziğimi yapmaya başladım. Yani insanoğlu, siz en ufak şeylerden bile motive olabiliyorsunuz. Bunu önce kendinize, hani daha büyük şeyler istemeden önce, yani benim çok inanılmaz kalitede bir bilgisayarım olmadan ben bu müziği yapamam abi. Bizim ekipmanımız yok, bizim şeyimiz yok, biz bu işi yapamayız demeleri bence çok üzücü. Çünkü ben de emin olun yani bir kırık kulaklık ve köşesi kırık bir MacBook'la ilk parçalarımı yaptım. Bugün de evinde bu şartlar altında müzik yapabilen çok gencimiz var. Onlar bize de ulaşıyor. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Yorumlar yapıyoruz. Zaten Seaborn Genç Yetenekleri var. Seaborn Genç Yeteneklerinin arasından da benim bundan 7-8 sene önce o kırık bilgisayar ve kırık kulaklıkla müzik yaptığım gibi çocuklarımız var ve inanılmaz müzik yapıyorlar şu an. Yani hiçbir şey tabii ki kolay olmuyor. Çok fazla zaman, yani bu işin zorlukları, özel hayatınızdan çok büyük bir payı veriyorsunuz. Çünkü ben 10 yıldır, 2010 yılında ilk prodüksiyon yapmaya başladım ve 10 yıldır şu geçtiğimiz bir haftayı da işin içine koyalım. Her gün çalışıyorum. Her gün bir şey bakıyorum. Her gün yeni bir şey araştırıyorum. Yeni bir plugin, yeni bir ses bankası, neler gelmiş, neler gitmiş. Yani her zaman işin içinde takipte olmanız gerekiyor ve çok uzun süreler çalışmanız gerekiyor. Olmuyor diye pes etmek çok yanlış bir şey. Çünkü ben ilk başladığımda da olmuyordu. Ve çevremdeki en yakın dostlarımın bana söylediği şeyler hani lütfen bir daha dinletme, lütfen bir daha getirme. Ben onların üstüne giderek yine götürdüm. Yine belki ilk zamanlar çok kişinin kulağını kanatmışımdır ama <laughs> sonradan o kulakları iyileştirdim yani. Yani kulak kanatmadan bu olmuyor. Sakın korkmayın. Bir şey yaparken, birine gönderirken veya bir şeyi yapmaya çalışırken olmuyor diye sakın vazgeçmeyin. Günün birinde olacaktır. Her zaman olacak ve yapacağım derseniz bence yapacağınıza inanıyorum.
Yani aslında sizin bütün bu yolcunuz hayallerinizi gerçekleştirmek üzerine kurulu ve o yolda da tabii ki zorluklar yaşamışsınız ama vazgeçmemeniz ve pes etmemeniz bence en önemli nokta olmuş gibi geliyor. Gençlere de galiba böyle bir özet geçebiliriz bu noktadan. İkinci nokta, buyurun.
Yok yok, siz devam edebilirsiniz.
İkinci nokta, yüz binlerce kişinin katıldığı yurt dışında etkinlikleri sahne alıyorsunuz. Yüz binlerce insanı, genci eğlendiriyorsunuz. En azından o saatler boyunca farklı bir dünyada oluyorlar ve motivasyonlarını kazanan müzikle buluşuyorlar, birbirleriyle buluşuyorlar.
Bu tarafta bu kadar globalde bir marka olmak, Türkiye'den bu şekilde temsil etmek sizlere ne hissettiriyor ve bunu nasıl başardığınızı biraz anlatabilir misiniz?
Bu tabii ki benim için inanılmaz büyük bir gurur. Genelde insanlar buna yakın arkadaşlarım da dahil. Abi farkında mısın nasıl bir nerede olduğunu, nasıl bir şeyde olduğunu, ama hani genelde hep şey davranıyorsun, böyle mütevazi davranıyorsun, şey davranıyorsun. Bu benim karakterimle alakalı bir şey. Bu benim kontrol ettiğim, bilerek yaptığım bir durum değil. Hala yani 10 sene geçti. Hala bir ortamda biri benimle ilgili bir şeyler anlatırken acayip utanırım, böyle kızarırım yani. Yani bu pek benim anlatabileceğim hani şey bir şey değil. Bu tamamen benim büyüdüğüm kültürden ötürü. Ben çünkü Bursa'da büyüdüm. O sokak hayatını, abi, kardeş, baba, anne, bu tarz terimler bende çok geçerli. O yüzden bunlara çok dikkat ederek de çoğu kararımı veya konuşma tarzım olsun, yapacağım işi hep bunlara göre ayarlayıp veriyorum. Belki dışarıdan ondan böyle mütevazi, güzel gözüküyor olabilir.
Evet, çok konuşmayı sevmediğinizi biliyorum bu taraflarda, çok konuşmadığınızla ilgili ama zaten gençlerimiz biliyor o tarafta.
Evet.
Peki dönüm noktanız ve kırılma noktanız var mı? Mutlaka vardır diye düşünüyorum. Yani emeklerimin karşılığını gördüm ve pes etmediğim noktada evet işte buydu dediğiniz an ne zamandı? Hangi projeydi? Kimlerleydi hayal ortaklarınız? Biraz bahseder misiniz?
Ben 2009 yılında Bursa'dan İstanbul'a taşındım. 19 yaşında bir genç olarak tek başıma 1+1 bir evde o yaşıma kadar ailemle yaşayan bir gençtim. Küçücük bir çocuktum aslında. Liseyi bitirdim ve İstanbul'a yerleştim. O önümdeki 4 sene boyunca, aslında o 4 seneyi neden 4 sene diyorum? Feel'ın çıktığı sene aslında 4 sene sonra geldi. Ve ben İstanbul'a geldiğimde 4 sene boyunca birçok tarzda, birçok farklı yönde müzik yapılıyordu, seviliyordu. Ama benim direttiğim, benim sevdiğim müziğim daha böyle kendime özgü bir müzik yapmaktı aslında. Kendime özgü bir tarz. İnsanların dinlediği zaman, aa evet bu Mahmut. Hani bir kilometre ileriden bile evet Mahmut diyebilecekleri bir şey yapmaktı. O 4 sene boyunca aslında kimseyi dinlemeyip tamamen buna çalıştım. Ve o 4 senenin sonunda Feel inanılmaz bir dünya hiti oldu. Benim için benim dönüm noktam Feel'dır. Şu an YouTube üzerinde de 400 milyonu geçti. Feel bizim ilk İstanbul temalı klibimiz. Ve Feel'dan sonra bambaşka bir hayatım oldu. Dünyada tanınmaya başladım. Dünyada birçok ülkede bir numara oldu, top 1 oldu. Ve insanlar artık Mahmut Orhan'ı, o etnik ruhunu anlamaya başladılar. Sonrası 6 Days diye, Sevmi vesaire, Carçurt diye hepsi devam etti. Ama dönüm noktası ve dönüm parçam Feel'dı ve onun solisti, aslında bestecisi de Sena Şener. Bence Türkiye'nin en iyi seslerinden biri ve ben Sena'ya hep söylüyorum, bizi ileride bir gün inanılmaz temsil edeceksin. Yurt dışında bizi inanılmaz temsil edeceksin. O günü dört gözle bekliyorum diye Sena'ya da söylerim. Benim için çok özel bir ses. Sena da o zamanlar 17 yaşındaydı. Ben 22 yaşındaydım. Ve hani bunları yapabilmek o yaşlarda iki çocuğun bir araya gelip bir şeyler yapıp dünyaya Bu müziği 2015 senesinin ilk bütün o 100 hitin içinde olabilmek inanılmaz bir duyguydu bizim için. Sena ile çalışmak da müthiş bir duyguydu. Onun haricinde Türkiye'de çalıştığım müzisyenlerde benim için yeri ayrı olan Kenan abi var. Kenan Doğulu. İnanılmaz biri. Enerjisi, o mütevaziliği ve benimle arkadaş gibi aramızda hiçbir yaş şey olmaksızın inanılmaz eğleniyoruz. İnanılmaz müzik konuşabiliyoruz, paylaşabiliyoruz. Ve ben küçükken Kenan abi böyle ekranlarda görüp sonra onunla yan yana oturmak, onunla böyle arkadaş gibi, abi kardeş gibi müzik konuşabilmek inanılmaz bir duygu. Aslında benim müziğime bağlayan şeyler de bu tarz etkenler oluyor diyebiliriz.
Peki, çok teşekkürler. Ben çok önemli bir aslında noktaya değinmek istiyorum. Çok genç yaşta aslında her konuda, her alanda yaptığımız her işte eğitimin çok önemli olduğunu biliyoruz. Eğitim almanın, o alanda uzmanlaşmanın. Siz de genç DJ'lerimizin önünü açmak için, imkan vermek için onlara Seaburn Akademi'yi kurdunuz. Seaburn'ü biraz anlatır mısınız? Çünkü çok önemli. Orada çok farklı bir dinamik var sizin için.
Evet.
Biraz ondan bahsedin lütfen.
Seaborn'u bir iki sene önce Sezer Uysal, Aytaç Kart'la beraber kurduk ve biz de bu camiada aslında gelirken zorlukları yaşamış, ya şöyle olsaydı sanki bu da bizim için daha iyi olabilirdi dediğimiz noktaları aslında üçümüz bir araya gelip çalışıp böyle bir proje çıkardık. Ve Türkiye'de evinde imkanı olmayan ama bir şekilde müziğe tutunup elindeki o kırık bir bilgisayarla bile müzik yapabilen çocuklara ilk etapta bu eğitimimizi sağladık ve kesinlikle herhangi bir ücret ve talep etmeden yarın onların müziğine eğer biz bir katkı sağlayabilirsek bu Türkiye'nin de müziğinin değişeceğine bir işarettir. O yüzden buna çok çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemde de dijital eğitim kısmına geçeceğiz. Şu an ona çalışıyoruz. Biz Seaborn olarak canlı yayınlarımız olacak. Yaptığımız parçaları nasıl anlattığımıza dair videolar olacak. Çok güzel şeyler düşünüyoruz, tasarlıyoruz. Bu dijital dünyada biz de olacağız bir iki ay sonrasında. Onun haricinde önümüzdeki dönemde Seaborn Genç Yeteneklerinden de bir 3-4 arkadaşımızın artık böyle herkesin konuşabileceği bir konuma geleceğine inanıyorum. Onu da artık pandemiden sonra yaşayıp göreceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Yani özellikle eğitim alanında bu kadar genç yaşta, siz de gençsiniz çünkü. Bunu fark edip gençlerimizin önünü açmanız çok teşekkürler. Çok kıymetli. Peki gençlere ne söylemek istersiniz? Şu anda sizi izleyen ve özellikle müzik alanında ilerlemek isteyen, evet eğitimine de devam ederken ister hobi olsun, ister profesyonel olsun, bir şekilde müzik hayatına geçmek ve bu yoldan yürümek isteyenlere ne söylemek istersiniz? Hangi noktalarda pes etmesinler?
Ne yapsınlar? Biraz sizden dinleyelim.
Aslında ben genel bir şey söyleyeyim. Sadece müzik yapmak isteyenler değil. Çünkü pandemiden ötürü şu anki dünyamız genelde evimizde kendimizi aradığımız, evde neler yapabiliriz, kendimizi keşfettiğimiz bir dönemdeyiz. Ben bu dönemde aslında genç arkadaşlarımızın çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Kendileri eğer evde yarının ne olacağına değil de kendilerinin neler yapabileceklerine çalışırlarsa, yani şu dönemde kendilerini keşfedebilirlerse onlar için inanılmaz olacaktır. Müzik kesinlikle insana koşulsuz, şartsız en iyi gelen şeydir benim için. Sadece müzik yapmak, burada kariyer yapmak gibi durumda müzikle tanışılmamalı bence. Ne iş yaparsanız yapın, bir müziğin ince bir detayına girip müziği araştırdığınızda inanılmaz hissedeceksiniz. Müzik size her zaman zaten iyi yapacaktır, iyi gelecektir. O yüzden bu dönemde herkesin aslında kara kara düşündüğü yarın ne olacak, yarın nereye gideceğiz gibi düşünceler yerine güzel güzel hayal kurup ve evde kendimizi keşfettiğimiz bir yıl olsun tüm gençlerimiz için. 2020 yılı da 2021 yılı da böyle olacak benim gözümde. Evde ne kadar fazla zamanları varsa yapacakları iş hakkında kendilerini bulmaya onları itiyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz bugün katıldığınız için. Çok keyifli oldu. Bence gençlere de bu noktada sizin gibi kişilerin bu şekilde hikayelerini paylaşması çok onları farklı bir noktaya eviriyor. Bunu çok iyi biliyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ödülü gençlerimiz zaten size layık gördü ama zaten hak eden bir insansınız. Çok teşekkürler.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum. Buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum herkese. Bu ödüle beni layık gören herkese buradan selam olsun.
Görüşürüz. Çok teşekkürler.
Aldık. <laughs>
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.